Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda ne GTA'sı ya hep alıştığım için bugün sizlerle birlikte bayağıdır video çekmiyordum. Hastaydım arkadaşlar. Hasta olduğum için de bakın gördüğünüz gibi sesim çıkmıyor. Sesim gelmiyor. <coughs> Evet. Şimdi geldi arkadaşlar, evet. Şu an geliyor abi. Dünyanın en güzel oyunlarını göstereceğim arkadaşlar. Tunahan Sarıkız'a girelim. Şu oyunları göstereyim arkadaşlar. Şu an sesi kısayım. Ya 30 abone özel video açacağım arkadaşlar. 6 abone kalmış ya. Resident Evil 4.
Abi öldüm ya.
Evet arkadaşlar, birinci güzel oyun Resident Evil 4. İkinci oyun GTA Vice City. 60 Seconds. Oyunu özledim bu arada ya. Neyse. Backroom Descent. <coughs> Happy Wheels.
Ha, bu kadar. Ben bu oyunu çok seviyorum.
Outlast. Next Force Backrooms.
Garry's Mod yazalım şuraya.
Minecraft 2.
Infinity Server.
Angry Neighbor. Death Park 2.
Bazen tuzak yapıyormuş.
Yes. West Gun Fighter. Arkadaşlar bu <clears throat> oyunların hepsini kendi kanalımdan buldum. O yüzden Ama bir şey söyleyeceğim. Tunahan Sarıkız'ın Türk videolarında çok güzel videolar çekmişim ama şimdi kötü videolar çekiyorum bak. Ne güzel videolar. Şimdi ben bu videolarımı normal kanala taşısam 2 saat uğraşamam. Zaten 15 dakikadan kısa çekmişim bak. 15 dakikadan kısa çekmişim çünkü 15 dakikadan uzun çekseydim şey olurdu. He, hatırladım, 15 dakikadan uzun çekince hesabını doğrula falan diyordu herhalde. Evet, hesabını doğrula diyordu. Ben doğruladım ama. Ben burada doğrulamamıştım. Neyse, evet arkadaşlar, videomuzu gördüğünüz üzere like atmayı ve unutmayın ve güle güle, bay bay.